Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Ligi'nde Southampton ile Nottingham Forest karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Southampton ile başlayalım. Lige Newcastle deplasmanında başlayan Southampton karşılaşmayı 1-0 kaybetmişti. 28 dakikada 10 kişi kalan rakibi karşısında gol bulamayan Southampton üstüne karşılaşmayı kaybetti ve oyuncu fazlalığı avantajını kullanamadı. Nottingham Forest ise lige Bournemouth karşısında başladı ve karşılaşmadan 1-1'lik beraberlikle ayrıldı. Bu karşılaşmaya gelecek olursak zorlu geçmesini bekliyorum. Ev sahibi geçen haftaki şanssızlığını bu maçı kazanarak telafi eder. MS 1 2.17 17.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.